Şu an başkanımıza ve sizler basın mensuplarına teşekkür ederim. Ben bu lavantayı ticari amaçlı değil, arı için diktim. Başkanımız geldi, yerinde gördü. Hem aileme bir katkısı oldu, hem arım yayıldı. Ha, bal verimim bu yıl gayet iyi oldu bu lavanta yüzünden. Tüm çiftçilerimize tavsiye ederim. Kırsal bölgede çok güzel bir şey, verimli bir şey. Bizim ektiğimiz arpa buğdaydan gayet gayet çok güzel verim veriyor. Tüm çiftçilerime tavsiye ederim. Burada da başkanıma çok teşekkür ederim.
Vallahi sağ olsun başkanım, ilk deneme kekiğini çıkarttık, hasat ettik. Bir litreye yakın yarım şey beş yüz metrekare yerden biraz da dikimde biraz hatamız oldu. Yoksa iyi olacaktı. Bundan sonraki yıllar daha iyi olacak inşallah. Devamını yapacağız başkanım inşallah sayenizde. Teşekkür ederim.